Bakara Suresi 165'te Cenab-ı Allah insanlar içinde Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki, bak Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki, onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. Mesela karısına öyle, çocuğuna öyle, yahut arkadaşına öyle, yahut iş yerine, malına, evine Allah'tan daha değerli görüyor. Yahut kendine olan sevgisi. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. Yani Müslüman Allah'ı her şeyin üstünde sever. Kur'an'da bahsedilen bu. Bakara 165'te Allah'a olan sevgileri her şeyden daha güçlüdür diyor. Ali İmran Suresi 31'de de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Allah'ı sevme İslam dininde çok hayati bir konudur. Hayati bir ibadet olarak belirtilir. Sen, ben, sen diyor ki sevmek başka şey. Allah sevilmez, tapınılır diyor. Sen Allah sevilmez, tapınılır diyorsun. Kur'an ayetinde de Allah'ı sevmekten bahsediyor. Allah'ı sevin diyor. Ve her şeyden daha çok sevin diyor ayette. Sen, ben, sen ne kitap okuyorsun, ne araştırıyorsun. Kaba bir mantıkla ne Allah sevilmez. Çünkü sevmiyor herhalde Allah anladığım kadarıyla. Tapınılır diyor. Ayet senin dediğinin tam tersini söylüyor. Bak diyor ki Allah'a olan, Müslümanların Allah'a olan sevgileri çok daha güçlüdür diyor. Kur'an ayeti bu. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin diyor. Sen bu ayetlerden habersizsen, kendi kafana göre konuşuyorsan bu geçerli olmaz. Yani herkesin, benim gördüğüm kendine, birçok kişinin kendine has bir din anlayışı var. Böyle olmaz. Kur'an'a göre din olacak. Bir de kızarak başlamış yani öfkeyle. Bilmiyorsun sen diyor. Sen Allah'tan daha mı iyi biliyorsun? Ben sana Kur'an'dan anlatıyorum. Senin Kur'an'dan haberin yok. Hep bunlar tartışma kafası hep böyle oluyor. Tahmini. Bırak ya abi ya olur mu ya bilmem ne falan. Bir de yağlı yoğurtlu konuşmalar.
Yağı çok kullanıyorlar. Bir genç kızın ağzına özellikle hiç yakışmıyor. O özenti olarak yayıldı. Her şeysine yağ, yağ. Zeytinyağı vardır, tereyağı vardır. Bunun dışında yağ olmaz. Zırt pırt yağ, yağlı konuşma olmaz.